Dostlar selamlar herkese. 9 Kasım'a geldik. Saat 00.40. Adem meselesini tek bir e, videoda işlemek zor. Çünkü çok fazla itiraz ve iddia var. O yüzden biraz bununla ilgili oynatma listesi hazırlayarak bölük bölçük video izlemek istedim. Belki konu konu ele almak daha faydalı olacaktır. İsterseniz önce Adem'in ilk insan olmasıyla ilgili delil getirilen bu topraktan yaratılma meselesini ele almaya çalışalım. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Konu aslında dini bir konu değil. Çünkü konunun itikadi bir konu olabilmesi için mutlaka Kur'an'ın nokta atışı olarak ilk insan Adem'di demesi gerekiyor yani Allah bir şey söylemekten çekinmez ya da imtina etmez. Eğer Rabbimiz açıktan bir şekilde ki Allah niye çekinsin Adem ilk insandır diye bir şey söylemiyorsa ki böyle olsaydı mutlaka derdi. Mesela önce Adem'i yarattık gibi bir ifade kullanılabilirdi Kur'an'da. Çünkü çok fazla bu kıssadan bahsediliyor ama böyle bir özellik hiç vurgulanmamış olması Bence düşündürücü. Şimdi diğer arkadaşların itiraz etmiş oldukları gibi yani Adem ilk insandır çünkü topraktan yaratıldığını söylüyor Kur'an. Yalnız şöyle bir durum var yani Kur'an sadece Adem'in topraktan yaratıldığını söylemez. Adem'in topraktan yaratıldığını söyleyen bir ayet var ama insanlığın tamamının topraktan yaratıldığını söyleyen 3 ayet var. Dolayısıyla topraktan yaratılma meselesi sadece Adem Peygamber'e has bir mesele değildir. Adem'in dışında bütün insanlar Rabbimiz topraktan yaratıldığını söyler. Hemen şöyle biz de e, ayetlerimizi açalım, gösterelim. Hemen bakın dostlar şöyle. E, Haç suresinin 5. ayeti. Şöyle, şöyle hemen verelim. Bakın. Estaizu billah. Ya Ey insanlık diye başlıyor Kur'an. Yani ey insanlık ailesi. İn kutun fi raybin. Eğer e, yani şayet siz bir şüphe içerisindeyseniz hangi konuda minel yani diriliş konusunda fe inna min turab yani sizi topraktan yarattık. Evet. Zaten ayet devam ediyor. Fümme min buna da birazdan değineceğim. Yani bakın her suresinin 5. ayetine göre yalnızca toprakta, topraktan yaratılan Adem peygamber değil e, insanlığın tamamı. Yine mesela Rum suresine bakalım. 20. ayet. Yine şöyle başlıyor ayet. Estağfirullah. وَمِنْ min onun ayetlerindendir. En halakakum min turab. Sizi topraktan yaratmış olması. Yine burada siz ifadesi var. Yine e, şurada bakın insanlığın tamamını kapsayacak bir şekilde geliyor. Rabbimiz yine şöyle buyuruyor. Ve halaknal insane biz insanı yarattık min sülaletin min Yani çamurdan nasıl bir çamur? Süzülük çıkarılmış bir özen yarattık demiş Rabbimiz. Yani buradan da anlaşılacağı üzere Adem'in ilk insan olması topraktan yaratılmasından sebep olamaz. Çünkü Kur'an topraktan yaratılmayı tüm insanlara hasrediyor. İkinci açmak istediğim mesele de şu. Bence bu ayette bu konuyla ilgili mutlaka okunup söylenmeli. İnsan suresinin birinci ve ikinci ayetleri dostlar. Bu da çok önemli bir mesele. Adem'in niçin aslında ilk insan olmayacağıyla alakalı. Bakın şimdi bununla da değinmeye çalışalım yine. Hemen ayetimizi paylaşalım. Yine Esra gibi de heh, şurada. Neyse bunun meali altta gözükmüyor ama önemli değil. karşılaştırabilirsiniz. Bakın yine. Hel ete insani hinu minet dehri lemmekun şey emmefkûra. İnsan anılmaya değer bir şey değilken lemmekun şey emmefkûra. Zikredilmeye değer bir şey değilken ee, çokça çok çok uzun zaman süre geçmedi mi diyor Kur'an. Der uzun bir zaman dilimi. Yine ikinci ayet asıl burada bizim için önemli. Bakın diyor ki inne halaknal insane biz insanı yarattık min nutfati emşacin karışık bir nutfeden yarattık. Nebtelihi fe cealnahu fe basira. Burası ikinci kısmı ee, geçelim. Yani burada karışık bir emşaç yani nutfeden yarattık diyor Rabbimiz. Şimdi o zaman buradaki asıl sorulardan birisi şu olacak. Adem de el insana yani insan grubuna dahil olduğuna göre çünkü Adem de ilk insan ya. Adem'in nutfeden yaratılması nasıl olacak o karışık nutfeden yani meniden aslında. O halde Adem'in de meniden yaratılmış olması için aynı şekilde... Ee, Adem'den önce başka Adem'lerin olması gerekiyor aslında. Yani ilk insanın e, da meniden yaratıldığını onların tırnak içerisinde söylüyorum yaratıldığını göre o halde Adem'in de ilk insan olarak e, nasıl meniden oluyor bu da yine izaha muhtaç bir durum. Üçüncü bir iddia da aslında şu. E, bunu karşı argüman ve iddia olarak sundukları için cevaplandırma ihtiyacı hissediyorum. E, yine Allah'ın halifesi ifadesi burada yanlış. Çünkü Allah'ın halifesi halefi olamaz. Allah Yani halef dediğimiz zaman bir selef olması gerekiyor. Allah'ın ahlakı olamaz. Mesela bu da yanlış aktarılanmış. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanır. Hayır. Kur'an'ın ahlakıyla yani ahlaklanır. Ya da Allah'ın elçisinin ahlakıyla ahlaklanmak. Yani Allah'ın ahlakı olmaz. Ahlak dediğimiz şey zaten halaga, yaratmak demek. Az önceki okuduğumuz ayetlerdeki geçen ifade. Yani Rabbimiz yaratılan olmadığı için arada mahiyet farkı olduğu için yaratan ve yaratıcı arasındaki mahiyet farkı. yüzden yani Allah'ın halifesi olamaz insan. Allah'ın halifesiyle eş değer değiliz, satı olarak aynı değiliz. Aynı olmadığımız için bu e, benzetme durumu yani. O yüzden insan yeryüzünün halifesidir ancak. Yeryüzünde ve yeryüzünün halifesidir. Halifelikle ilgili iki tane aslında ayet-i kerime var. E, onları da toplamıştım. Hemen Şöyle iki ayette dostlar onlardan bahsetmiş olalım. Birincisi Bakara suresinin 30. ayeti. Yine Rabbimiz bu ayeti yine daha önce YouTube'da işlemiştim. Bir konu olarak yine bunu edinebiliriz. Ve yefkale rabbuke lil Rabbim meleklere şöyle dedi aslında. İnni ca'ilun fil ardi halife. Yani ben yeryüzünde bir halife yaratacağım değil, halife atayacağım. İnni <laughs> ca'ilun diyor. İnni <laughs> halegun demiyor. Yeryüzüne bir halife atayacağım demek ki zaten var olan bir insan var ortada. İnsan var ama henüz o halifelik atanmamış. Tabi bu şey benzetmesi de yapılıyor. O da biraz aslında komik. Yani devlet memuru atıyoruz. Yani Allah sonuçta bir amir değil. Allah bir cumhurbaşkanı değil. Yani devletin başındaki insanlar diyoruz. Bakın insanlardır. İnsan insanı atayabilir. O zaman birilerini bir şeyle temsil edebilirsin ama Allah ile insanları kıyaslayarak bir benzetme yapmakta ayrı bir akıl tutulması olsa gerek. Yine Halifelik halifelikle ilgili evet diğer ayette e, Fatır suresinin 39. ayetinde geliyor. Huvallezî <laughs> bakın yine aynı fiil var. Ceale fiili var. Yani yine yeryüzünün halifeleri kılan odur diye bunu da tercüme edebiliriz dostlar. Evet. Halifelik meselesini de böylece izah etmiş olalım. Belki bir parantez daha açmak lazım buraya. Hazır aslında buraya kadar girmişken. Adem peygamber bir günah işliyor ve günahından sonra tövbe ediyor. Rabbimiz aslında onun tövbesini kabul ettikten sonra zaten onu yeryüzüne halife olarak atıyor. Yani e, genel algı yeryüzüne gönderiliş yani o hani cennetten çıkarılış insana bir ceza olarak düşünülüyor. Oysa ki yeryüzüne halife olmak aslında Adem ve onun üzerinde insanlık için bir ceza değil aslında bir ödül veya bir mükafat olarak düşünülebilir. Yine bu meseleyi de ayrıca başka bir e, videoda inşallah işleyelim. Çünkü Batı'nın biliyorsunuz ki kalıtsal günah anlayışı var. Yani babadan oğula geçen bir günah algısı var. O yüzden çocuklar vaftiz ediliyorlar, kutsal suyu yıkanıyorlar. Çünkü dünyaya gelen her insan günahkar olarak dünyaya geliyor. Ve ne yazık ki şunu da söyleyelim. Evet bizde fıtratın temiz olduğu vurgusu çok yaygın. Özellikle işte e, Hazreti Peygamber'in ispat edilen hadiste her çocuk İslam fıtratı üzerine doğar ki doğru elbette ki. E, Kur'an'da da bununla ilgili ayetler zaten var. E, ama birçok Adem'le ilgili meselelerde maalesef dilimize İsrailiyattan hatta bir ayrım daha yapalım. Mesihiyattan gelen çokça rivayet var. Maalesef bunlar birbiriyle karışmış durumdalar. Evet bu üç meseleyi en azından izah etmiş olduk. Yine e, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Selametle kalın.